Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira baktığımız zaman yükselişlerin çoğu coin'de devam ettiğini görüyorsunuz. Tabii ilk başlardaki gibi sert hareketler yapmıyoruz. Ee, aslında X T Z bugün yüzde onlar civarında karlar yazdı. X L M güzel hareketler yaptı. Ama gene de ilk başa göre biraz hızımız yavaşlamış durumda. Zaten bunu da bekliyorduk. Özellikle bunu niye bekliyorduk derseniz de dominansın buluta değmesinden bekliyorduk arkadaşlar. Günlük bazda bildiğiniz gibi dominans buluta değmesiyle birlikte buradan biraz destek buldu. Bunun etkisiyle biraz hızımız kesildi. Şimdi hem dominansı hem Bitcoin'e hem de altcoin'lere değinip arkadaşlar videoyu bitirmeyi planlıyorum. Altcoin'ler için arkadaşlar iki tane şeyin çok önemli olduğunu düşünüyorum ben. Birincisi dominans, ikincisi Bitcoin. Yani ne kadar biz şu anda kendi adıma konuşacak olursam tamamıyla altcoin'lerde olsam da bir gözüm mutlaka Bitcoin'de olmak zorunda. Çünkü Bitcoin'in yapacağı hareketler bizi doğrudan doğruya ilgilendiriyor arkadaşlar. Doğal olarak da dominansın yapacağı hareketler. Zaten Bitcoin sert hareketler yaparsa genelde dominansta biz artma görüyoruz. O yüzden bir gözümüz Bitcoin'de, bir gözümüz dominansta olarak piyasaya öyle bakmamız gerekiyor. Şimdi kısaca bir Bitcoin'e bakacak olursak arkadaşlar günlük bazda hala hacimlerimiz yerinde gördüğünüz gibi. R S I'ye baktığım zaman ben hala aşırı alım bölgesinde fiyatlandığını görüyorum. O yüzden günlük bazda yani orta ve uzun vadede herhangi bir sıkıntı gözükmemekte. Sadece dört saatlik bazda şurada gözüme çarpan bir olay var. Bakın burada bir ikili, ikili tepeye benzer bir oluşum var. Ama tabii hem saatlik bazda olması hem de arkadaşlar bulutta zaten oldukça yakın olması riskimizi biraz azaltıyor. Yani geri çekilmelerde buluta zaten yakınız. Buralarda dediğim gibi bulut destek olacaktır mutlaka. Şu anda saatlik bazda, sadece dört saatlik bazda böyle bir oluşum söz konusu. Ki bunun bozulma ihtimali de var. Dediğim gibi şurada baktığım zaman bu iki tepenin üst noktası arkadaşlar yaklaşık olarak dokuz bin beş yüze denk gelmekte. Özür diliyorum, on dokuz bin beş yüze denk gelmekte. Buranın üstüne saatlik bazda yapacağı bir kapanış buradaki iki tepeyi bozacaktır. E, ardından yirmi bine doğru yolculuğu Bitcoin'in devam eder. Dediğim gibi günlük bazda herhangi bir sıkıntı yok. Sadece dört saatlik bazda dediğim olay var. E, o da arkadaşlar çok fazla riskli gelmiyor bana gözüme. Neden derseniz de dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Hem bulut oldukça yakınız. Çünkü geri çekilmelerde bulut destek olarak çalışacaktır. Hem de arkadaşlar çok devasa bir ikili tepe değil. Yani burada bakın birinci tepeyi yapıyor. Sonra ikinci tepeyi yapıyor. Şurada boyun kısmına baktığım zaman dokuz bin yedi yüz. Buradaki boyunu aşağı kırsa baş miktarı kadar bir düşüş bekleriz. E, onu da koyduğumuz zaman zaten burada bulut seviyesine denk geliyor. Böyle çok aşırı bir hareketi göstermiyor zaten. Ama dediğim gibi günlük bazda herhangi bir bozulma söz konusu değil arkadaşlar. E, tekrardan söylüyorum. Böyle yüzde üçlük yüzde beşlik geri çekilmelerin, e, o tür hareketlerin peşinde değilim. E, genelde ben haftalık ve günlük bazda grafiklere bakıyorum.
E, o yüzden e, öyle yüzde üçlük beşlik hareketlerin peşinde koşmuyorum. Yani videoları buna göre izleyin arkadaşlar. E, ona göre kararlarınızı alın. Orta ve uzun vadede beklediğim hedefler mevcut. Şimdi e, Ethereum'a baktığım zaman da sizlere şunu söylemiştim. Benim burada arkadaşlar şu anda izlediğim en e, önemli nokta şu. Yani beş yüz seksen dolar bandı, beş yüz seksen beş yüz doksan dolar bandı bildiğiniz gibi bizim Ethereum'da haftalık bazda hedef noktamızdı. E, buraya gelmesini zaten bekliyorduk. Şimdi e, burada benim için en önemli noktalardan birisi <clears throat> geri çekilmelerde bu seviye destek olarak çalışıyor mu? Yani buraya geldiği yerlerde Ethereum alıcısını bulabiliyor mu? Şu anda gördüğüm arkadaşlar bulabiliyor. E, beş yüz seksen doların altına sarkmadı şu ana kadar. E, yaklaştığı yerlerde alıcı bulduğunu gördük. E, bu da benim için bir üst seviye olan yedi yüz ve sekiz yüz dolar bandı arkadaşlar. Bu noktaların hala hedef olduğunu gösteriyor. E, dediğim gibi ben olaya bu şekilde bakıyorum. E, şurada dört yüz seksen, e, dört yüz dolar bandındayken, e, dört yüz kırk dolar bandındayken arkadaşlar, e, bu nokta bizim hedef seviyemizde, e, beş yüz seksen beş yüz doksan dolar bandı, şu an o noktalara geldik. Buranın üstünde kalıcılığımızı göstermemiz gerekiyor ve şu anda geri çekilmelerde de beş yüz seksen beş yüz doksan dolar bandı, e, destek olarak çalıştığı için, e, şu anda herhangi bir sıkıntı görmüyorum. E, buralarda biraz kapanış yaptıktan sonra hedef noktamız dediğim gibi ilk etapta yedi yüz, ardından sekiz yüz dolarlar olacaktır. Şimdi buradan E O S'a geçiyorum arkadaşlar. Zira E O S'un da haftalık bazdaki grafiği fena durmuyor aslında. E, çok fazla E O S'u incelemiyordum. E, şimdi burada baktığım zaman gördüğüm kritik seviye, e, bakın şurada gördüğünüz, e, üç nokta seksen dolar bandı. Şu anda zaten fiyatlandığı nokta arkadaşlar. Burası kırıldığı zaman, e, E O S'un hareketleri sertleşecektir. Aynı Litecoin'in grafiğine benzettim hatta. Şöyle, e, beş beş buçuk dolar bandına kadar arkadaşlar hedef gözüküyor. Hem haftalık bazda burası da bulutun üst noktasına denk gelmekte. Daha kırmış durumda değil. Şurada gördüğünüz bakın boyun seviyesi. E, burası üç seksene denk gelmekte. üç nokta seksen dolarlara denk gelmekte. E, buranın üstünde bir kırılım, üstüne yapacağı bir kapanış arkadaşlar, e, bizi E O S adına hareketlerimizi sertleştirecektir. E, ve burada hedef olarak da bulutun üst noktası kabaca, e, beş beş buçuk dolar bandını göstermekte. Bu noktalara doğru hareketler gelecektir arkadaşlar. Arkadaşlar zaten sonrası da bulutun üst noktası olduğu için, e, hareketler ekstra sertleşecektir. Ama ilk etapta, e, şu anda bu noktayı hedef olarak verebilirim E O S adına. E, verdiğim bu hedefte arkadaşlar haftalık bazda, e, verdiğim bir hedeftir. Şu anda bakın günlük baza geçtiğimiz zaman daha net belli oluyor. Direnç noktamız tam olarak şurada gördüğünüz tepe noktası. E, burası üç seksene denk gelmekte. E, burayı kırdıktan sonra bunun üstüne yapacağı bir kapanışlarda zaten şuradaki mumun da iğnesini görüyorsunuz arkadaşlar. E, tam bu noktalarda satış yediğini görüyorsunuz. Burayı kırdıktan sonra haftalık bazda, e, beş buçuk dolara kadar hedef gözükmekte E O S'ta ilk etapta.
Bu nokta kırıldıktan sonra sert hareketlere gebe olabilir. Şu anda E O S adında bunları söyleyebilirim. Şimdi N E O'ya gelelim. E, N E O'dan bir beklentim var. Bakın yavaştan kendimizi e, nazlı nazlı da olsa arkadaşlar bulutun üst noktasına atmış bulunuyoruz. E, tabi bugün yapacağımız kapanış çok önemli. Özellikle bu seviyelerde yirmi bir doların üstünde yapacağımız bir kapanış e, N E O'nun önümüzdeki günler, günlerde e, biraz daha rahatlamasına sebep olacaktır. Hedef olarak nereyi bekliyorsun derseniz de yirmi beş dolar arkadaşlar. E, N E O'da beklediğim nokta. Özellikle burada e, dediğim gibi bugünü yirmi bir dolarların üstünde bu civarlarda kapatabilirsek e, bulutun da üstüne çıkmış olacağız. Ve sonrasında arkadaşlar yirmi beş dolara kadar N E O'da bir hedef beklemekteyim. Yani ilk etapta bu hedefi verebilirim. E, sonrasında zaten hedefler geldikçe güncellemelerimi yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi e, bugünkü kapanış çok önemli. Çünkü bugünkü kapanış e, bizim bulutun üstüne atıp atmayacağımızı belirleyecek. E, buralarda kapanışlar yaptıkça da N E O'nun bir miktar daha rahatlayacağını düşünüyorum. Şimdi gelelim X T Z'ye arkadaşlar. X T Z de hedef noktasına ulaşmış bulunmakta. Bakın geçenki videoda çizdiğimiz nokta. Şuradaki siyah seviye. E, tam olarak geldiği yerde orası. Oraya değdiği yerlerde bir dirençle karşılaştığını görüyorsunuz. E, burası bildiğiniz gibi üç dolar bandı. E, X T Z bildiğiniz gibi biz analizlerini yaparken iki dolarlardaydı arkadaşlar. Şu bölgelerdeydi. E, yüksek hareketlere gebe olduğundan bahsediyorduk. E, şu anda kendisinde bulutun üstüne atmasıyla bakın gelen mumların da hacimleri artmaya başladı. E, şu anda üç dolar bandı bir direnç noktası. E, burayı şu anda kırmış durumda değil arkadaşlar ama burası e, önemli bir nokta. Neden önemli derseniz de e, bakın şurada e, şu bölgedeki mumların üst noktasını görüyorsunuz arkadaşlar. Tepe noktası üç nokta yirmi e, dolar bandına geliyor. E, bizim için bu seviyenin alt noktası üç dolar. Yani üç dolar ile üç yirmi dolar arası e, X T Z'de çok önemli olduğunu düşünüyorum. Neden derseniz de arkadaşlar burası kırıldığı zaman e, direkt bu coin'in gideceği nokta e, hızlı bir şekilde arkadaşlar dört buçuk dolarlar olacaktır. Yani şu anda gördüğüm en ciddi direnç noktası bu nokta üç dolar ile üç nokta yirmi dolar bandı. E, burası kırıldığı zaman bakın şu noktada adam akıllı bir direnç gözüme çarpmıyor. E, hızlı bir şekilde dediğim gibi dört buçuk dolarlara doğru hareketler gelecektir arkadaşlar. Dediğim gibi ama e, önce bu noktanın kırılması lazım. Şu anda üç dolara değdiğimiz yerlerde bir satış yemiş bulunuyoruz. E, on sent kadar. Yani iki tane hedefimiz vardı zaten. İlk etapta iki buçuk dolar, ardından üç dolarlara doğru hareketler gelmesini bekliyorduk. İkisi de gelmiş bulunuyor. E, bu saatten sonra buranın üstünde bir kalıcılık sağladığımız zaman e, gideceğimiz nokta dört buçuk dolar arkadaşlar. Ama dediğim gibi önce e, bu noktanın üstünde bir kalıcılık sağlayıp sağlayamadığımıza bakacağız. E, dediğim gibi şu anda genel olarak her şey güzel gidiyor arkadaşlar. Ama şöyle bir şey de var. Baktığımız zaman yani X T Z'ye bakıyoruz. iki, iki dolarlardan almıştık. E, şu anda üç doları test etti. yüzde ellilik bir artış. E, N E O'da hakeza öyle. X R P aldı başını gitti. E, çoğu coin'e çok sert hareketler yaptı. Genel olarak baktığımız zaman da coin'lere e, direnç noktalarında olduğunu görüyoruz, görüyoruz şu anda.
O yüzden buralarda göreceğimiz böyle saatlik bazlarda da uyumsuzluklar oluşmaya başladı ufaktan. Bunun etkisiyle arkadaşlar göreceğimiz böyle yüzde ikilik, yüzde üçlük, belki yüzde beşlik geri çekilmeleri dediğim gibi piyasa bence alım fırsatı olarak değerlendirecektir. Çok fazla bunlara takılmıyorum. Ben biraz daha haftalık ve günlük bazda olaylara bakmaya çalışıyorum arkadaşlar. Lütfen siz de benim analizlerimi bu mantıkla izlemenizi ben öneriyorum. Şimdi bir de dominansı inceleyip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdi dominans da sevgili dostlar buralar dediğim gibi burada dediği yerlerde destek buldu. Şimdi dört saat bazda bir sinyal var gördüm. Şimdi dostlar burada gördüğüm olay şu: R S I kendisini aşırı satım bölgesinden çıkarmış. otuz bin seviyelerin üstüne yerleştirmiş. Eğer ki buradaki bu uyumsuzluğu bozamazsak e, buluta doğru bir hareket gelir dominansta. Dominansın yükselmesi demek de e, altcoin'lerden bir miktar para çıkışı anlamına gelir. O yüzden bunun takip edilmesi gerekiyor. E, bu sinyal çalışmaya da bilir arkadaşlar. E, tekrardan kendinizi burada aşırı satım bölgesine atarsak e, çok güzel biçimde hiç ara vermeden buradan rally'e devam ederiz. Ama diyelim ki çalıştı. E, burada R S I aşırı satım bölgesinden çıktı. Üst noktaya yerleştirirse ne olur? E, burada arkadaşlar buluta doğru bir hareket gelir. E, ardından tekrardan dominansa düşme bekliyorum. İşte o düşmeye de e, biz altcoin'lerde ikinci e, rally'yi, ikinci büyük dalgayı yaşamamızı bekliyorum. E, günlük baza baktığımız zaman biraz daha net e, gözüküyor açıkçası. Şu anda bulutun üst noktasından bir tepki aldık. Gayet normal dediğim gibi. Ama şurada e, bakın altmış seviyelerine kadar dominansta e, bir geri çekilme bekliyorum açıkçası. E, bu ya buradan direkt olacak ya da dediğim gibi buradan ufak bir tepki alacağız. Ardından arkadaşlar aşağıya doğru e, basmasını bekliyorum. Şu anda gördüklerim e, genel olarak bunlar. E, saatlik bazda dediğim gibi özellikle dört saatlik bazda Bitcoin'de bir ikili tepe oluşmuş durumda şu noktada. E, ama dediğim gibi riski e, çok fazla değil. Zira buluta yakın yerlerdeyiz. E, geri çekimlerde bulut destek olarak çalışacaktır. Saatlik bazlardaki bu uyumsuzlukların etkisiyle böyle yüzde üçlük beşlik hareketler görebiliriz. Geri çekilme olabilir. E, ama bunların peşinde değiliz dediğim gibi. Orta ve uzun vadede hedeflerimiz devam etmekte. Herkese e, iyi akşamlar, e, bol kazançlar arkadaşlar. Ayrıca katıl butonunu tekrardan hatırlatıyorum. Katıl butonunu kullanarak kanala destek olabilirsiniz. Ayrıca oradaki gruplara da gelebilirsiniz arkadaşlar. E, aylık on lira, günlük otuz kuruşa denk geliyor. Gün içinde oradan da paylaşımlar yapmaya çalışıyorum. E, herkese tekrardan e, bol kazançlar.